Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Göksun'dayız. Ee, bu arada kanalım bin aboneyi e, buldu. Herkese desteğinden dolayı teşekkür ederim. Şöyle bir bakalım fiyatlar ne durumda, pazar nasıl, ne durumda. Şöyle videolarımıza bir geçelim inşallah.
Yüksekliği.
Burada güzel bir damızlık koç var arkadaşlar.
Çok güzel kuzular çıkıyor.
Şöyle onu da bir alalım. Fiyatı ne kadar bunun dayı?
on beş diyor.
on beş bin lira. Güzel damızlık bir koç. Maşallah. Arası da güzel. on beş bin lira fiyat isteniyor. Kısırlar ne kadar? Kısırların fiyatlarına ne dedik?
Açılar dört buçuk.
dört buçuk. Kısır keçiler dört bin beş yüz lira. Koç on beş bin lira. Damızlık. Yalnız koç gerçekten çok güzel. Maşallah. Burada yine bir parça erkek oğlak var arkadaşlar. Oğlakların fiyatları ne kadar dayı? Ne kadar? Üç buçuk. üç bin beş yüz lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bu kuzular neci?
Kuzular ne bu?
Bunların fiyatları ne kadar?
dört lira.
dört bin lira. Dişi erkek karışık mı erkek mi bunlar? Karışık herhalde. Karışık. Beslemeli kuzu dört bin lira. Oğlaklar üç bin beş yüz lira arkadaşlar. Fiyatlar bir bakıma gevşemiş gibi, bir bakıma yüksek. Şu kuzuya da üç bin lira fiyat isteniyor. Şöyle çekmiş olalım. İki tane güzel tekerlek çeviş var arkadaşlar. Fiyatlar ne kadar bu çevişlerin?
Bu beyaz on beş, öbürküsü on üç.
Beyaz tekeye on beş bin lira fiyat isteniyor. Öteki tekeye de on üç bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Kuzular da senin herhalde. Senin değil mi? Onlara ne kadar istiyorlar fiyat?
Bunlar da üç.
Üç buçuk. Beslemelik kuzulara üç bin beş yüz lira fiyat istiyorlar. Tekelere de on beş bin lira. Tekeye on üç bin lira da bu tekeye istiyorlar arkadaşlar. Yüksek. Fiyat bayağı yüksek.
Burada biraz kısır koyun var. Selamünaleyküm dayı, bunlara ne dedik fiyat?
Bunlar altı bin yedi yüz diyor.
altı bin yedi yüz lira. altı bin yedi yüz lira kısır koyun. üç dört tane bir şişek var arkadaşlar içinde. Bu dışarıdaki kuzulara da üç bin iki yüz elli lira fiyat isteniyor. Kuzular güzel. Maşallah. üç bin iki yüz elli lira fiyat istediler. Pazar biraz yoğun bugün ama fiyatlarda aslında bir tık gevşeme var. Kuzular yani şu an nete kesilse kurtaracak fiyatlar. Koyunlar biraz pahalı ama yine de güzel. Selamünaleyküm. Fiyatları ne bunların Hacı Baba?
Üç yedi.
üç bin yedi yüz lira. Dişi erkek karışık mı? üç bin yedi yüz lira beslemeli kuzu arkadaşlar. Dişi erkek karışık. Kuzular güzel maşallah. Pazarın en uygun mallarından biri. Burada yine kısır koyun var. Maşallah fena değil. Fiyatlarını bir öğrenelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Daha koyunların fiyatları ne kadar?
Beş buçuk diyor kardeş böyle.
beş bin beş yüz lira. Kısır değil mi hepsi?
Kısır kardeş.
Kısır koyun arkadaşlar. beş bin beş yüz lira fiyat isteniyor. Koyunlar fena değil. Burada da bir parça kuzu var. Beslemelik muhtemelen. Şöyle bunları da bir öğrenelim.
Dört lira dört.
Selamünaleyküm. Fiyatlar ne kadar bunların?
Dede bunlara dört lira diyor ya.
dört bin lira dişi erkek.
Hepsi erkek.
Hepsi erkek.
Kampanya var kampanya.
Erkek beslemeli kuzu, kampanyalı kuzu.
Evet. Beslenecek bunlar.
dört bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.
Diğer sene kurbana da olur. İşte kışın da kesilir yani arkadaşlar.
Kışa yetişir.
Aynen.
Seneye kurbana çok güzel olur bu mal ya.
Abo.
Bir sene var daha kurbana.
Aynen.
Seneye kurbanda bunlar doksan kilo yüz kilo.
Abi canım.
dört bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Beslemeli kuzu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayıcım bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne kadar bu oğlakların fiyatları ne kadar?
Bunlara üç iki yüz elli istiyor.
üç bin iki yüz elli dişi erkek.
Hep erkek.
Hepsi erkek.
İki tane.
otuz iki tane erkek oğlak arkadaşlar. üç bin iki yüz elli lira fiyat isteniyor. Maşallah. Oğlaklar fena değil. Seneye kurbana besleyecek oğlaklar.
Dayıcım bereketli olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. İşi gücü rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Küçük baş bölümünde yine biraz kuzu var. Bu keçilere kısır keçi. beş bin iki yüz elli lira fiyat isteniyor.
Çiçek lazım mı? Yok.
Selamünaleyküm. Seni şöyle yakışıklı bir şekilde çekin de.
Fotoğrafımı çek dedim.
Sarıbaş alırım ben alırsam.
Şöyle. Üç yakışıklı da bir arada oldu şimdi.
Ha. Aynı tertip.
beş bin iki yüz ellide duruyor mu şimdi bu keçiler?
İndik indik beşe indik.
Kaça indi? beşe mi indi?
Kaç alacağım?
beş bin lira fiyat isteniyor keçilere.
Aa, bak benim çiçekleri görüyor musun? Bak. Güzel çiçeklerim var.
Bunların fiyatları ne kadar Hacı Baba?
Bunlara da beş lira diyorum.
Maşallah. Çok güzel şişe koyun. Kısır.
Çiçeklerim bir numara ya. Etli hepsi.
beş bin lira fiyat isteniyor. Maşallah şişekler güzel.
Bir numara etli yani.
Kesimlik şişekler arkadaşlar. Keçiler beş bin lira. Şişekler de beş bin lira.
Çiçekler çok etli.
Şöyle bir gezelim inşallah, bir bakalım fiyatlara. Ortalama beş bin liradan aşağı böyle e, kesimlik bir mal yok arkadaşlar. Oğlak çok bu ara. Seneye kurbana hazırlık muhtemelen.
Bir şey görmedik hiç.
Şöyle bir bakalım. Başka ne var? Burada ufak kuzular var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Dayı kolay gelsin. Kuzuların, oğlakların fiyatları ne kadar?
Fiyatlarını soruyor. Yani şey. Kamerayı alıyor.
Fiyatları ne kadar dayı?
Ne?
Fiyatları ne kadar kuzuların?
Kuzularım mı? dört bin iki yüz diyorum kardeş.
dört bin iki yüz. Kaçma dayı ya, pazarlık olur ya.
Alıcı değilim ben, öyle geziyorum ya, alıcı değilim de.
Oğlaklar ne kadar dayı?
Vallahi oğlaklar benim değil ya.
Senin değil mi?
Oğlakların fiyatlarını bilmiyorum.
dört bin iki yüz lira beslemelik kuzu arkadaşlar.
Erkek kuzu.
Erkek kuzu.
Kardeş oğlakları aha bu adam gidiyor.
doksan bin lira fiyat isteniyor. Buzağlı. Sütlü inek arkadaşlar. seksen bin lira veriyorlar. Ama seksen bin liraya yok dendi.
Yani çocuk otursa sağ. Abi işini görür, temiz bir mal. Bak vallahi akşama sağ, sağaldı geldi. Öyle sağalmasa bunun paçası da olur, kendi de olur. Her şeyini
Ya sen onu dedin diye mi?
seksen bin liraya yok dediler arkadaşlar. Pazarlık muhtemelen seksen beş bin liraya biter. Selamünaleyküm. Kolay gelsin hadi. Neci bunlar, toplamışsın hepsini bir?
Komple kırk dörtler ben satıyorum abi.
kırk dörder bin lira.
Evet abi.
Güzel. Kaçar kilo gelir bunlar?
Buyur abi.
Kaçar kilo gelir ortalama?
Vallahi bilmiyorum onu. Damızlık için güzel düveler.
Damızla güzel düve arkadaşlar. dokuz tane mi bu? dokuz tane damızlık düve. kırk dörder bin lira fiyat isteniyor. Düveler fena değil. Bunları da şöyle çekmiş olalım. Burada bir tane inek var. Yine fiyatını bir soralım. Selamünaleyküm. Fiyatı ne kadar dayı bunun?
altmış beş lira diyor kardeş.
altmış beş bin lira. altmış beş bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Sütlü inek. Fena değil. Dayı kolay gelsin. YouTube. Burada güzel bir dana var. Bunu da bir soralım. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Fiyatı ne kadar bu dananın?
otuz sekiz lira ha.
otuz sekiz bin lira.
Yayın mı yapayım ne diyeyim?
otuz sekiz bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Güzel bir besilik dana. Yaklaşık e, canlı kilo yüz elli yüz altmış kilo civarı. otuz sekiz bin lira. Yani fiyat yüksek. Dana güzel ama fiyat yüksek. Şöyle bir bakalım. Ortalama iki yüz elli üç yüz kilo civarı beslenecek dana düve soran arkadaşlar vardı. Yani öyle büyük düveler yok ama burada şöyle yaklaşık yüz elli iki yüz kilo arası gelecek düveler var. Onların da fiyatları bayağı yüksek. Şöyle gösterelim. Selamünaleyküm. Daha kolay gelsin. Fiyatlar ne kadar bunların?
Bunların üçüne seksen altı diyor.
Üçüne seksen altı bin lira. Üç tane güzel düve beslemelik arkadaşlar. seksen altı bin lira. Yani e, ortalama fiyatı yirmi yedişer yirmi yedi yirmi sekiz bin lira civarına geliyor.
Yaklaşık e, bu bir tanesi yüz yetmiş kilo civarı. Diğerleri yüz elli kilo civarı arkadaşlar. Fiyatlarını ona göre e, hesapladığımız zaman çoğu iki yüz lirayı buluyor canlı kilo. Burada bir inek daha var. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin.
Sağ olasın.
Fiyatı ne kadar bunun?
Tamam ne diyeyim? Ne bileyim ben abi Allah'ım ya. Ya arkadaş. Fiyatı da altmış lira baba, altmış lira.
altmış bin lira. Sütlü mü bu?
Sütlü, damızlık, çekili.
Sütlü. Damızlık. Çekilmiş arkadaşlar. Alınmış yani. Güzel bir inek. Selamünaleyküm. Onun fiyatı ne kadar dayı?
Patron bu abi, ben işçiyim.
Patron bu.
altmış lira başkan.
O da yetmiş bin lira.
O da sütlü damızlık.
Bu da yetmiş bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Sütlü. Damızlık ama biraz yaşlı ötekine göre. Şöyle bakalım. Ufak düveleri bir soralım. Millet beslemek için düve arıyor. Selamünaleyküm. Dayı bu düveler ne kadar? otuzar bin lira. Burada da yine iki tane güzel düve var. otuzar bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Bunlar beslemelik düve. Seneye kurbana gelir muhtemelen. Ve yine güzel bir damızlık erkek dana gelmiş. Maşallah. Güzel. Yine düveler var burada. Danalar var. Orada bir tane çılgın bir tosun var. Tosun çıldırdı arkadaşlar.
Torba var mı hani?
Tosun biraz yadırgadı herhalde.
Yine de biz şöyle biraz uzaklaşalım. Bunlar büyük hayvan olduğu için çok şakası yok arkadaşlar. Bilmeden değse bile. Allah göstermesin bir yerimizi incitebilir, kırabilir. Ve yine güzel bir inek geldi. Maşallah. Çok güzel. Bunun fiyatını da bir öğrenelim. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Fiyatı ne kadar bunun? İkisi bir mi bunun? Tek tek ne kadar bunlar? doksan bin lira. Yedi buçuk aylık gebe. Yakın kuzlacı arkadaşlar. Damızlık. Maşallah. İkisi de çok güzel. doksanar bin lira fiyat isteniyor. Bunlar kıyaslarsak parasına değer. Şu deli danayı da bir soralım arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış? Selamünaleyküm. Bu delinin fiyatı ne kadar dayı ya?
altmış beş lira abi.
Seni bayağı yordu.
Evet, kısmı çarptı vallahi ya.
altmış beş bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.
Amma dana. Bir sana bak. yüz elli milyon.
Maşallah yok güzel. Maşallah kendinin şeyi de güzel.
Güzel güzel de.
Biraz huysuz herhalde.
He, çok işi çok.
Bayağı bir yordu arkadaşlar ama dana gerçekten güzel bir dana. Tabi bunun bakımı biraz zor olur. Orayı da hesaplamak lazım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.